Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Oyunu oynayarak para kazanmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz Evil Legion görevlerim şu anda stabil durumda. Yani günlük giriş yapıp ödüller alıp güçlenme haline bıraktım. Daha bir yirmi yirmi beş günü falan olduğu için rahatım bu konuda. Zaten bir tanesi yirmi yedi level, bir tanesi yirmi beş level. Ondan dolayı şu anda bu fırsatı değerlendirmek üzere Rise of Kingdom'a başlamış durumdayız. Biliyorsunuz dünkü videodan sonra biz ekip olarak geldik. Görevi e, Earnlab'dan aldım. Bu görev karşılığında T dörde kadar yapıp yüz kırk dolar civarında bir para almış olacağım. Evet, görevimiz bu şekilde. Dün başladık. Ee, nerede bu? Evet. Completed'e bakalım. Oyun yan oyun olduğu için dikey yapmadım. Yatay yaptım. on iki olduk. Ödemesini aldık. Şurada sekiz level olduk. Ödemesini aldık. Bir tane beş dolara paket aldık. Bunun karşılığında da yedi dolar para aldık. iki dolar karımız var. Şimdi gelelim oyunumuza. Ben oyunu ee, şeyden aldım. Neydi bu sitenin ismi? EarnLab'dan aldım arkadaşlar. Siz de oradan alabilirsiniz. Ya da farklı sitelerden alabilirsiniz. Açıklama kısmına referans linki bırakıyorum. Şimdi oyuna başlar başlamaz arkadaşlar yapacağınız en önemli şey devamlı şu şekilde ülke üzerindeki, krallık üzerindeki sisi temizlemek olacak. Çünkü sislerin altında biliyorsunuz köyler var. Ondan sonra e, mağaralar var. Bu köylerden bize hediyeler geliyor. Mağaralardan hediyeler geliyor. Devamlı temizlik yapıyorsunuz. İlk başta bir tane kaşifiniz oluyor keşif kampında. Sonra iki, sonra üç şeklinde leveliniz yükseldikçe sizinkiler de yükseliyor. Biz dün oyuna başladığımızda arkadaşlar on dörde göre hesap yapmıştık. on dörtte açılmadı. Bizi on birinci sunucudan başlattı. Neyse dedik vardır bir hayır. Neyse topladık klanımızı. Oynamaya başladığımızda baktık yanımızda güçlü bir klan var. O klan da Türk klanıymış. Sağ olsun Buğra kardeşimiz de bize bu konuda yardımcı oldu. Çünkü bu krallık bizden bir gün önce başlamıştı. Zaten güçlenmiş durumdalardı. Şu anda ekip olarak buraya geldik. Buradan devam ediyoruz.
Şu an bu bölgedeki en güçlü kral, e, en güçlü ittifak biziz. Bu bölgeyi komple alacağımızı düşünüyorum. Şimdi gelelim oyunda yapmanız gerekenlere. Sisi anlattım. Devamlı sisi temizliyorsunuz. Şuradan baktığınız zaman mağaralara gönderebilirsiniz. Burada mesela bu düşük seviye mağaraymış. Diğerisi mesela yüksek seviye olabilir. Bunlardan şu şekilde bize mağara hazinesi düşüyor. Bastığınız zaman bakın yıldız verdi, hızlandırma verdi, enerji verdi A E P, Action Point dedikleri. Çok iş yapacak malzeme. Buradan anahtar da düşüyor. Sarı anahtar. Elmas da düşüyor. Tamamen şansınıza, çok miktarda zaten var. Hepsini yapmaya çalışın. Şimdi bunlar yapacaklarınız. Zaten şeyi biliyorsunuz. Örnek veriyorum. Bina yükseltmeye bastınız. Size diyor ki duvar yükselt diyor. Duvara bastın. İşte sana diyor han yükselt diyor. Bunlar zaten herkesin yapabileceği şeyler. Size söylemek istediklerim sizin şeyinizi olacak, e, artınız olacak şeyler. Bakın sunucuya başladığınız ikinci günde lohar etkinliği başlayacak. Lohar etkinliğinden çok güzel hızlandırma sekiz saatlik ve yüz elli kaynaklar alabiliyorsunuz. yüz elli binlik, yüz elli K'lık kaynaklar alabiliyorsunuz. Yarın itibariyle hemen bu işe başlayacağız. Onun için zaten lohar etkinliği için ayrı bir video da çekeceğim. E, dükkanını açtığınız zaman V I P dükkanından enerjinizi direkt alın. beş dakikalığınızı alın. Bunları e, gıda karşılığında alıyorsunuz. Hani buğday karşılığında alıyorsunuz. E, biraz seviyenizi yükselttikten sonra yani klan pointleri, etkinliklerden size biraz V I P puan gelecek. Üzerine biraz da elmas harcayarak yani V I P yedi yapıp sekiz saatlik hızlandırmayı almanız şart bence. Ama bunu biraz daha sonraya bırakın. Zaten şu anda işleyen bir oyun var. Oyun işlediği için ee, bir an önce sekiz saatlik almaya gerek yok. Zaten elmaslarımız birikiyor. Birikmeye devam etsin. Bu esnada etkinliklerden, işte o hazine sandıklarından falan bir şey gelecek. Ee, V I P puanı gelecek. Onları kullandıktan sonra yetmeyenini elmasla harcayacağız. Elmasın bir bölümünde kurye istasyonunda, kurye istasyonunda harcayacaksınız arkadaşlar. Şans eseri güzel malzemeler gelirse, ee, güzel malzemeler gelirse bakarsınız elmasla oradan da hızlandırma alabilirsiniz.
Günde altı yedi kere geliyordu. Gelmediği zaman böyle birkaç e, yükseltme ya da işte güç artırıcı şeyler yapınca geliyordu ama herhalde ben sınırımı doldurmuşum bugünlük. Zaten saat üç derece saati var. Dolması olağan. Devamlı dediğim gibi mağaraları toplayın. Sisi toplayın. Mesela bunu da keşfet yaptığınız zaman sis temizler. Mağaraya gönderdiğiniz zaman mağaranın keşfini yapmış olur. Dedik ki enerjimizi loharda harcayacağız. Bu da tamam. Güçlü bir klana gireceğiz. Güçlü bir klandayız. Bakın bu sislerin altından gelen, köylerden gelen malzeme bu şekilde malzeme geliyor. Şimdi senin bir klanda kalabilmen için en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar gücünün yüksek olması. Hani sen mesela şu an bir klana gelsen elli K gücünle ya da yüz K gücünle klana gelsen sizle birlikte oynamak istiyorum dediğin zaman seni almazlar. Güçsüz görürler. Bunun için gücünü yükseltmek için en basit yapacağınız şeylerden bir tanesi bir tanesi ülkenizin komutanını levelini yükseltin. Bu size kullanacağınız malzemelerdir. Ondan sonra savaşın başında bir tane barışa koruma yükseltin. Ben mesela iki tane şey aldım. otuz beş dolarlık paket aldım. San, e, Minamato'yu. Bunu kullanıyorum. Oyunun verdiği kahramanlar da var. Aynı şekilde barışı koruma. Eldekilerle bu şekilde barışı korumayı yükseltip bunları ne yapıyoruz? Şu iki tane bölümü açıp bu bölüm ekstradan size kaynak verirken bu bölümde size elli enerji yerine kırk enerjiyle barbar kesmenizi sağlıyor. Bir tane barışık koruma kahramanı yükseltiyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bir üç dört tane e, toplama kahramanı yükseltin. Şimdi bakın hemen size söylemek istediğim üç yüz otuz beş bin puanım var şu anda. Evet, komutana gelelim. Tabii şey puanımız kaldı mı bilmiyorum ama bu toplamı barışık koruma diyelim ki kullanabileceğimiz bir kahraman. Şöyle levelini bir yükseltelim. Gücüm kaç demiştim ya. Ama artan güçleri zaten görüyorsunuz.
üç yüz otuz beş mi demiştim? Evet, üç yüz otuz sekiz oldu. Tekrar bakalım üç yüz otuz sekizden kaça çıkacağız? Birlik. Pardon. Buradan kahramanlar, komutanlar. Bunun bir yeteneklerini fullleyelim. Zaten bir yükseltmeye iki bin yedi yüz falan veriyor. Güzel yani. Bu neymiş? Garnizon lazım değil. Ya da bakın şöyle becerisi olan kahramanlarınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Bakın dokuz yüz puan daha arttık. Bunu yapmışız, bunu yapmışız. Elimizde hiç kahraman yok ki doğru düzgün. Hadi şunu da yapalım. Öylesine yapıyorum bunu. Kullanacağım bir kahraman da değil. Sadece maksat biraz güç versin diye. Artı bir de yetenek var diye. Becerisinden de bir tane yükseltelim. Bakın üç yüz kırk dört oldu. Yani üç yüz otuz üçtü. üç yüz otuz sekiz oldu. Şimdi üç yüz kırk dört oldu. Hadi bir komutan daha yükseltelim o zaman. Normalde şunların becerileri gelir ama gene dandik bir komutan yükselteceğim. Çünkü bunların becerileri de fulleniyor. <clears throat> Nereye basıyoruz ya? Yeteneklerden kullanmayacağımız bir adam zaten. Rastgele basalım gitsin. Şuradaki eleman vardı. Yetenekler. Bunu hareketli kullanabilirim. Vermediğimiz kaldı mı? Şunu verdik mi? Vermişiz. Şunu da verdik. Bakın arkadaşlar, üç yüz kırk dörtten de üç yüz elli bir oldu. Bu esnada toplama kampımız gelmiş. Bunları toplayalım. Lazım oluyor. Şimdi eğer bir klandaysanız arkadaşlar, birinci öncelikle bayrağı asker göndermeniz. Bizim adamlar şu an bayrak oluşturmamışlar. Bekleyelim, oluştururlar.
Yani ordunun büyük bir bölümünü bayrağa gönderip elinizdeki mancınıkları da ihtiyaç halindeki kullanacağınız malzemeleri toplamaya göndererek adamlarınız çalışmış olsun arkadaşlar. Taş toplayalım. Sadece mancınıkları gönderiyorum. Asker basarken de mesela öz-, öncelikle bir seviye mancınık basıyorum ki kaynak sıkıntımı çözmek için iki seviye mancınık basmıyorum. Bir seviye basıyorum. Bakın bunlar durmuşlar. Durduklarını sağdan görüyorsunuz zaten. Şurada bakın. Çadırı kurmuşlar, bekliyorlar. Evet, bunu da gönderelim. Bunu da gönderelim. Hani bu reklamlarda Rise of Kingdom'u görüyorsunuz. İşte benim üç milyonluk gücüm var, istediğim yere geçerim falan. Evet, öyle bu oyunlarda güçlü olmanız gerekiyor ki ezilmeyin. Çünkü savaş zamanında siz güçlenmezseniz sizi yerler. En azından güçlü görünmeye çalışın. Evet, hızlandırmalarımız da geldi. Ee, iki tane bir lira şimdi paketlere gelelim. İki tane V I P'deki paketleri aldım. Düzeltiyorum ya, ben buradan bir tane aldım herhalde. Bir tane hediye geldi. Ha, evet, iki tane buradan almışım. Bir tane de ilk alım hediyesinden geldi. Minamoto'nun şeyleri. otuz beş yani bir dolar, bir dolar, iki dolar oraya harcadım. Şurada çok beğendiğim paketler var arkadaşlar. Ben bu oyunu uzun yıllardır oynadım. Her zaman bu paketi çok beğeniyorum. Çünkü burada hem V I P puanı veriyor, hem şeyler veriyor, kaynaklar veriyor, hızlandırmalar veriyor. Ne bileyim, kahr-, e, kahraman heykeli veriyor, karakter heykeli veriyor. Yani bunu sevdiğim için bu paketi aldım. Zaten yirmi otuz gün boyunca level olma hakkımız olduğu için, oyunu bitirme hakkımız olduğu için bu da, e, yirmi sekiz gün süren bir paket zaten. Şurada yazıyor bakın, yirmi sekiz gün sonra sona erecek. Dolayısıyla bu paketi aldım arkadaşlar. Size tavsiye ederim ama bu on iki seviyede ticaret merkezini açtıktan sonra paketi alabiliyorsunuz. Şuradan askerle basalım. Devamlı bunları işlemek zorundayız. Askerleri T bir basıyorum çünkü şurada bakın görevleri var. T ikinin zamanı kısa olduğu, uzun olduğu için T bir daha kısa zamanda basılıyor. İşte biri bir saatte basılırken biri iki saatte basılıyor. Onun için T bir yani düşük seviye asker basıyorum.
T üç basmak için akademinin on altı olması lazım. Akademinin on altı olması için belediye binasının on altı olması lazım. T dört açmam için akademinin yirmi bir olması lazım. Akademinin de yirmi bir olması için belediye binasının yirmi dört olması lazım. Şey düzeltiyorum, yirmi bir olması lazım. yirmi bir seviyede açılmış olacaklar. Yani güçlenmeyi anlattım. Enerjilerimizi şu anda kullanmıyoruz. Gece üçten sonra kaç gün sürüyordu ya Luhar etkinliği? üç beş gün sürüyordu galiba. Bakalım bir. Yanlış bilgi vermeyelim. Şöyle etkinlik şeyinden gözüken Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi dört gün sürecek gibi gözüküyor. Daha da fazla sürebilir. Ama dört gün boyunca devamlı luhar keseceğiz. Oradan çok güzel kaynaklar ve hızlandırmalar alarak bunları sizlere göstermiş olacağım. Evet, gelen sandıkları da açalım. Bunlar mağara sandıkları arkadaşlar. Yeşil düşük seviye, o kadar büyük şeyler çıkmaz. Bakın buradan da gene enerjimizi aldık. Luhar etkinliğinde enerjimizin hepsini harcayacağımız için ee, enerji lazım olacak. Onun için beş gün boyunca en azından tüm mağaraları açarak enerjiyi full olarak çalıştırmamız lazım arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Ee, yarın Luhar etkinliği ile ilgili bir video hazırlarım. Size ödülleri gösteririm. Hatta şeyleri de biriktireyim ben, şu mağaralardan gelen sandıkları da biriktireyim. Onun için de sizlere bir gösterim yaparım. Şu an durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Yani tavsiye ederim. Güzel oyun, zevkli oyun. yüz kırk dolar kazanabileceğiniz bir oyun arkadaşlar. Hani bunun beş dolar oraya paket aldık. bir iki oraya aldık. beş dolar da oraya aldık. beş doların yedisi geri geldi. iki kaldı. iki ikiyi götürdüm. Şu anda beş dolarlık bir masrafım var bu oyunda. <coughs> Yani iyi gidiyoruz. Hani sıkılmadan çok rahat bir şekilde bitirebileceğime inanıyorum arkadaşlar. Zaten videonun devam eden bölümlerinde de sizlere takip edersiniz. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum.